Tarihi Belgeler Işığında Yeşilova Köyü. Köyümüzün adı tarih boyunca İğdiş olarak anılmıştır. Bu çalışmamızın konusu köyümüzün adı ve köyümüze dair ilk belgeler olacak. Köyümüzün adı daha önce İğdiş iken bin dokuz yüz yetmiş sonrası Yeşilova olarak değişir. İdari olarak günümüzde Kütahya Gediz'e bağlı bir köydür. Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde Simav'a bağlıdır. Köyümüz on beş Kasım bin dokuz yüz kırk dört resmi gazete kararnamesi ile bin dokuz yüz kırk altıda fiilen çevre köyler Aşıkpaşa, Tahtacılar yani Soğuksu, Değirmen, Kaya, Kıran, Saruhanlar, Çayçinge yani Yeşilçay ve Kepenes yani Köpenes köyleri ile birlikte Gediz Merkez nahiyesine bağlanmıştır. Osmanlı arşiv kayıtlarını incelediğimizde köyümüzün bin beş yüzlü yılların başında kurulduğu anlaşılıyor. Köy kurulmadan önce İğdiş adının köy yerleşim merkezi için İğdiş Yaylağı olarak geçtiği görülür. bin dört yüz seksen yılına ait kırk beş numaralı Osmanlı Tapu Tahrir kayıtlarının yer aldığı defterin otuz birinci sayfasında Kütahya Simav Değirmenköy yaylaklarından birisi İğdiş Yaylağı'dır. Sulukavak, Gökdere, İğdiş, Doluyağduğu, Akdağ yayla atları ile birlikte İğdiş Yaylağı adı geçer. Doğrusu köyümüzün adının İğdiş olmasının sıra dışı bir isim olduğu anlaşılıyor.
Bu ismin kökü nedir? Ne değildir? Köy daha kurulmadan köy yerleşim merkezine bu geniş düzlüğe bu ad verilmiştir. Acaba neden? Daha da ilginç olanı, Türkçe olan bu adın diğer köy adlarından tamamen farklı olması. Akçaalan, Akkaya, Kaya, Kıran gibi coğrafi yapının öne çıktığı köy adlarının aksine bir isimdir. Buraya yayla adının kullanılmaya başladığı yıllar yöredeki ilk yerleşimlerin olduğu Oğuz Türklerinin yerleştiği bin üç yüz yılları olmalıdır. Bu yılların tarihi kayıtları incelendiğinde İğdiş kelimesinin revaçta olduğu görülür. O zaman İğdiş ne anlama geliyor? İğdiş kelimesi bin üç yüzlü yılların tarihi kayıtlarında iki anlamıyla öne çıkar. Biri kurumsal anlamda, diğeri özel anlamı. Köy adını taşıyan anlamı özel anlamında kullanılmıştır. Bu konuya geçmeden ön bilgi verelim. Kelimenin eğitmek, eğmek, vurmak, vurulmak gibi basit anlamları olduğunu hatırlayalım. Doğrusu İğdiş sözcüğü üzerine dilciler ve tarihçiler epey çalışmalar yürütmüştür. Türkçenin en köklü, kadim, nadide eserlerinde yer alan sözcük hakkında köyümüzün on dokuzuncu yüzyıl tarihine dair hazırladığımız çalışmamızda detaylı bilgiler verdik. Bu konuyu uzatmadan bin üç yüzlü yıllarda İğdiş kelimesinin daha çok hangi alanlarda kullanıldığına temas edelim. Bu hususta makalemizde gerekli bilgileri verdik. İğdiş kelimesinin kurumsal ve özel anlamına gelince, bin iki yüzlerden itibaren Anadolu'da Selçuklu şehirlerinde İğdişlik kurumu ve başında İğdiş başları ünvanlı kimseler vardır. İğdiş kurumu, şehir ve şehirler arası ticari hayatın akışından sorumludur. Şehirlerin temel ihtiyaç malzemeleri ve gıda tedariği sorumluluk alanıdır.
Gelelim özel anlamına. bin üç yüzlü yılların tarihi kayıtlarını ayrıntılı bir biçimde incelediğimizde, sultanlar arası hediyeleşmeden ve zenginliğin göstergesi olan iğdiş atlarının varlığından bahsederler. O dönemin iğdiş atlarının parası ile bugün son model araçların parasal değerinin aynı olduğu görülür. Doğrusu yayla kaydının bu atlarla ilişkili olduğu izahtan varestedir. Kaldı ki Germiyan topraklarında yetiştirilen cins atların varlığı da kayıtlarda mevcuttur. Devrin tarihçisi Ömer'i bu atlardan övgüyle söz eder. Germiyan atı Anadolu'da birincidir. Atlarını hiçbir binici geçemez. Öyle ki çıkardığı tozları bile kendine yetişemez. Hepsinin ayrı bir değeri, fiyatı ve alıcısı vardır. Ayrıca Germiyan atının ana ve baba soyları bellidir. Bu ifadelerden cins atların özel ilgi ve alaka ile yetiştirildiği, büyütüldüğü ve piyasaya tekelci pazar anlayışı ile sürüldüğü anlaşılıyor. Öyle ki bu atlar küçük yaşlarda iğdiş edilerek inek veya yük taşımacılığı hususunda özel olarak yetiştirilmişlerdir. Piyasaya sürülen bu atların şöhreti Anadolu'yu aşan uluslararası pazarlarda önemli ticari bir unsur olarak devrin kayıtlarında öne çıkar. Tekelci pazar anlayışıyla piyasaya arz edilen bu atların soyu üremediğinden başka yerde yetiştirilmesi de imkansızdır. İğdiş yaylağı Germiyan topraklarıdır. İğdiş atı, İğdiş yaylağı, Germiyan, tüm bunlar bir araya geldiğinde bu yaylalarda bu özel cins atların yetiştirildiği izahtan varestedir. bin üç yüzlü bin dört yüzlü yılların kayıtlarında İğdiş atlarını anlatan, bahseden kayıtların ne olduğunu merak edenler, söz konusu köy tarihiyle alakalı makalemize başvurabilirler. Evet, köy kurulmadan önce köy ve çevresinin İğdiş Yaylağı olarak adının kayıtlarda yer almasının en mantıklı izahı budur.
Şimdi gelelim köyün var olduğunun belgesi olan ilk kayıtlardan bahsedelim. Yani İğdiş Köyü adıyla geçen ilk kayıtlar. Köy adının ilk kez yer aldığı kayıtlar bin beş yüz yirmili yıllara aittir. Yavuz Sultan Selim döneminde kayıtların alındığı bilinir. Osmanlı arşivleri kırk dokuz numaralı Tapu Tahrir defterlerinin dört yüz yetmiş yedi dört yüz yetmiş sekizinci sayfaları köyümüzden bahseden ilk kayıtlardır. Söz konusu belgede Simav kazasına tabi İğdiş Köyü olarak kayıtlıdır. Hatta Değirmenköy'e tabi ifadesi de yer alır. Bu durum Değirmenköy'den ayrılanların kurduğu köy anlamına gelmektedir. Bu hususta bin dört yüz seksen yılı Değirmenköy için kayıtlı kişi adları ile bin beş yüz yirmi yılı İğdiş Köyü kişi adları arasındaki ilişki dikkatten kaçmamaktadır. Önce Değirmenköy sakinlerinden, sonra köyümüzün ilk sakinlerinden bahsedelim. bin dört yüz seksen yılı Değirmenköy kaydında Yaşa Yiğitoğlu Mehmet köy imamıdır. Bugün Kayaköy Hidroelektrik Santrali'nin su kaynağı bin dokuz yüz elli öncesi tarih boyunca Değirmenköy değirmenlerinin su kaynağı olarak önemli bir merkezdir. Bu noktada Değirmenköy bin üç yüzlü yılların başında Oğuz Türklerinin ilk yerleştiği köylerdendir. Yaşa Yiğit'ten başka köy sakinleri olan vergi mükellef adları Mehmet oğlu Çavuş, Polat oğlu Numan, Yusuf oğlu Halil İbrahim, Yusuf oğlu Halil, Eydebeyoğlu Ramazan, Ağlabaşoğlu Nasuh, Azizoğlu Mustafa, Musa, Hıdır, İsa, Dursun, Satılmış, Yakup, Durbali, Dursun, Yeni Bekir, Bilcan, Ahmet, Kalkan gibi isimler yer alır. Köyün geçim kaynaklarına dair kayıtların devamında da köy sakinlerinin buğday, arpa, mercimek, yulaf, burçak, bakla, keten, bostan, arıcılık gibi faaliyetler yürüttükleri kayıtlıdır.
Gelelim İğdiş'imize. bin beş yüz yirmi yılı köyümüzün ilk sakinleri ise şunlardır. İlk kişi Devlethanoğlu Ramazan ile başlar, diğer oğulları Hasan ve Yusuf ile devam eder. Yine bir başka Devlet Han oğlu Recep ve Mustafa ile devam eder. Köyümüz için Devlet Han'ın torunları dememizde haksız sayılmayız. Kayıtlarda yer alan diğer isimler ise şöyle. Yine Devlet Han, Mustafa, Seydi Ali, İsa, Hasan, İlik Bey, Resul, Nasuh, Ramazan, Hacıvat, Hıdır, Hamza, Yaşabali, Sunduk, Kalkan, İlik, Murat, Mehmet, Bali, Veli, Emirşah gibi isimler geçer. Kişi adları köy sakinlerinin kimliklerine dair önemli ipuçlarıdır. Bu adlardan yola çıkarak daha ilk yerleşenlerin Türk İslam kimliği ile öne çıktığı izahtan varestedir. Köy tarihine dair ilk kayıtlar olan bin beş yüz yirmi yılında köyümüzde çiftçilik yapma imkanına sahip tam donanımlı on dokuz hane mevcuttur. Altı mücerret ve altı nim kaydı da vardır. Toplam otuz bir vergi mükellef kaydı vardır. Köyümüzün ilk kayıtlarında köy sakinlerinin buğday, arpa, yulaf, nohut, mercimek türü tahıl ürettikleri, arıcılık yaptıkları ve elbette hayvancılık faaliyeti söz konusudur. Dikkat çeken bir diğer kayıt, köy yakınında Kozucu ya da Kuzulca mezra kaydıdır. Bu kayıtlardan hemen sonra Kanuni Sultan Süleyman devri bin beş yüz otuz yılına ait kayıtlarda çiftçilikle uğraşan tam donanımlı hane sayısı yirmi yediye yükselir. Bu kayıtta köyün iki bin yüz on dört akçe gelir kaydı vardır. Kanuni devri kayıtları çok kısa özet mahiyetinde kayıtlardır. Köyümüz tarihine dair en teferruatlı kayıtlar birinci Selim devri bin beş yüz yetmiş yıllarıdır. Bu kayıtlar diğerlerine göre en ayrıntılı kayıtlardır. Simav kazası Çinge nahiyesine bağlı köyler arasında İğdiş köyü kayıtları vardır. Kestel, Çatak, Kaya ve Kıranı, Değirmen, Giraman, Bayramviran, Kozluviran ve İğdiş köyleri Çinge nahiyesine tabidir. bin beş yüz yetmiş yılı kayıtlarında yer alan kişi adları ise şunlardır.
Ramazanoğlu Veli ile başlar. Velioğlu Mehmet ile devam eder. Sale, Durbali, Mirali, Kalkan, Yusuf, Hacı Bayram, Hıdır, Hüseyin, Hasan, Mustafa, Mehmet, Anuk, Abdurrezzak, Hamza, Murat, Turgut, Recep, Şaban, Mehmet, Havacı ya da Hoca, Hıdırbali, İlyas, Bali, Esenbey, Yaşabali, Osman, Hamza gibi isimlerdir. Bu kayıtlarda köy sakinlerinin buğday, arpa, yulaf, burçak, nohut türü tahıl ürettikleri, arıcılık ve hayvancılık yaptıkları yine kayıtlarda yer alır. Doğrusu diğer köylere göre geliri yüksektir. Bu çalışmamızda köy tarihimize dair bin beş yüzlü yıllara ait kayıtlardan bahsettik. Doğrusu bu kayıtlar köyümüzün ilk sakinlerini içermesi bakımından son derece önemlidir. Ne diyoruz? Yaşa yiğitin evlatları, Devlet Han'ın torunları.